Oyuncak Hobi'den herkese merhabalar. Bugün yeni ürünümüz olan Phantom 4 Pro modeli ile birlikteyiz. Cihazın temel yapısına baktığımızda Phantom 4 ile birebir aynı diyebiliriz ama bunda geliştirdikleri yeni bir sistem var. Phantom 4 serilerinin ilk çıkışta belirtmiş oldukları hareket algılayıcı sensörlerinin yanı sıra bu cihazda 5 yönlü hareket sensörleri bulunmaktadır. İki tanesi arka kısmında, iki tanesi cihazın ön kısmında, iki tane sağ kısmında ve iki tane sol kısmında olmak üzere toplamda 8 tane sensör bulunmaktadır. Cihazın Phantom 4'ten ayıran özelliklerinden biri de kamerasındaki yapılan geliştirme. Bu geliştirme nedir diye soracak olursanız, kamera kısmında artık DSLR makinelerde kullanılan teknoloji diye hatırlayacağınız mekanik shutter kullanılmasıdır. Bu da cihazda uçuş esnasındaki fotoğraf çekimlerinde ya da videodaki o eğim kısmını tamamen toparlamasına yarıyor. Onun dışında kamerada bir güzellik daha yapıldı. Fotoğraftaki çözünürlük çoğu kullanıcı için yeterli gelmediğinden dolayı cihazda 12 megapikselden 20 megapiksele bir artış oldu kamera çözünürlüğünde. Video konusunda yine aynı 4K'da 30 frame'lik bir çekim özelliği var. Batarya konusuna gelecek olursak bu cihaza özel tasarlanan bir yeni bataryası var. Phantom 4 Pro batarya diye geçiyor piyasada. Bundaki geliştirme miliamper değerinin çok arttırılmasıdır. Normal standartta gelenin ortalama 900 miliamper kadar bir artışı var. Şu anki bataryası 5870 miliamper. Bu da cihaza gerçek anlamda 25 dakikanın üzerinde bir uçuş süresi sağlıyor. Cihazın kumanda kısmına gelecek olursak kumandasında yine diğer nesillerde olduğu gibi Light Bridge özelliği var. Light Bridge özelliği nedir diye düşünürsek cihazın kumandası normal 2.4 GHz'lik bir radyo frekansı üstünden çalışırken kullandığı anten ve teknoloji nedeniyle kontrol ve görüntü aktarım mesafesini 2500 metreye kadar yatayda uzatmış durumdadır. Dikey limitte Avrupa bölgesinde olmamız nedeniyle sınırlandırılmış olarak 500 metredir. Cihazın diğer yapısal özelliklerine baktığımızda pervanelerine değinmek gerekiyor. Pervanelerinde DJI'nin standart olan şifreleme yöntemi kullanılıyor. Bildiğiniz üzere motorlar çaprazda saat yönü, diğer çaprazda ise saat yönünün tersinde bir dönüş yönüne sahipler. Bu dönüşün de multirotor diye adlandırılıyor. Bu dönüşün avantajı cihaz havadayken balans yapmasını önlemek. Bunun için de pervaneleri ayırmışlar. Pervanelerin üst kısmında şurada siyah bir çember yer almakta. Motorun üst kısmında ise siyah bir nokta göreceksiniz. Siyah çemberli olanlar siyah noktalı motorlara gelecek şekilde takıyoruz. Ters taktığımız durumda motorun dönüş yönünün tersi olması nedeniyle cihazın kalkış yönü yerine aşağıya doğru basmasına sebep olacaktır. Genellikle takla atarak kırımlar yaşanmaktadır. Buna dikkat ettiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşamazsınız. Cihazın yazılımsal özelliklerine gelecek olursak DJI'nin kendi yazılımı olan dji Go programının 4. neslini kullanıyor. dji Go 4 diye şu an Play Store'da ve Apple Store'da yer almakta. Bu uygulama üzerinden uçuş sırasındaki bütün verileri elde edebiliyorsunuz. Canlı görüntü aktarımı, uçuş esnasında görüntüler üzerinde durdur, başlat veyahut da kaydettiğiniz görüntüleri tekrar izleme gibi. Uçuşun bazı fonksiyonel modları var. İşte takip et, sport modu, belli bir noktanın çevresinde dolaş veyahut da daha önce uçuş yaptığınız bölgelerdeki rota üzerinden tekrar otomatik uçuş yaptırma özelliğine sahip. Onun dışında şöyle bir durum var. Phantom 3 serilerinde olan yazılımsal güncellemelerin tamamı SD kartlar üzerinden yapılmaktaydı. Phantom 4 serisini çıkardığı gün itibariyle bu işlemi ufak bir USB kablo sayesinde doğrudan telefon ya da tabletiniz üstündeki uygulama ile birlikte cihazın kalibrasyonunu, yazılımsal ayarlamalarını ve yazılım güncellemesini yapabiliyorsunuz. Paket içeriğinden çıkan diğer USB kablo ise kullanmış olduğunuz Android cihazların doğrudan kumanda ile bağlanmasını sağlayacak bir USB kablo geliyor. Paket içeriğinden bir adet şarj aleti geliyor. Bu şarj aletiyle bataryanızı ortalamada 1 saatlik bir süre zarfında tam anlamıyla doldurmanıza yarıyor. Cihazın diğer özelliklerine gelecek olursak cihaz yapı gereği 5 yönlü sensör kullanmasından dolayı uçuş esnasında çevresini tam anlamıyla algılayabiliyor. Bir engelle karşılaşması durumunda önüne çıkan engelin karşısında kaçınma manevrası yaparak ya da durarak önlem almış oluyor. Son olarak da baktığımızda cihazın gimbal kısmında taşıma esnasında zarar görmesin diye bir kilit mekanizması, bir de nakliye sırasında gimbal bu koruyucu kilitle boşta kalıp kendine zarar vermesin diye şu alt kısımda yer alan bir sünger bulunmaktadır. Bu süngeri cihazı aldığınızda ilk etapta çıkarmanız gerekiyor. Aksi takdirde cihazı bu pozisyonda açarsanız gimbal motorlarına zarar verebilirsiniz. Bununla birçok kullanıcı karşılaşmış ve DJI tarafından da kendi formlarında bilgi verilmiştir. Onun dışında anlatmam gereken, bu cihazlar artık sivil havacılık tarafından kalkış ağırlığı 500 gramın üstünde olması nedeniyle kayıt altına alınıyor. Kayıt işlemleriyle alakalı sitemizde yer alan blog sayfasında detaylı anlatımlar bulunmaktadır. Dilerseniz oradan inceleyin. Konuyla alakalı çok detaylı bilgiler var. Uçuş izinleriyle alakalı, onun dışında nerelerde izin almadan uçmanız gerektiği ile alakalı detaylı anlatımlar bulunmaktadır. Bir sonraki ürün anlatım videomuzda görüşmek üzere.